Ne istiyorsun? Niye geldin?
Bilmiyordum, geçmiş olsun.
Geçmedi. Geçmeyecek belki de.
İzin verirseniz Nevin Hanım, ben Kenan'la konuşmaya geldim.
Hayır. Artık oğullarımın ikisinden de uzak durmanı istiyorum.
Nevin Hanım, ben bu eve elime silah alıp masum bir insanı vurmak için gelmedim. O silah zaten benim annemi öldürmek için buradaydı. Kalbinizi soğutmak için oğlunuzun suçsuz olduğuna inanmak istiyorsunuz, anlıyorum. Ama doğru değil. Bana hoşgörü göstermek zorunda da değilsiniz. Ama en azından adil olun.
Anne kız parmağınızla oynattınız oğullarımı.
Anne.
Bana çocuklarına torunum demeyeceğim demiştiniz. Ben de çocuklarımın sizin torununuz olmasını istemiyorum zaten. Asla.
Duydun işte. Uyan artık.
Mira. Anne. Sakin ol.
Niye hep ben sakin oluyormuşum canım? Herkes ağzına geleni söylüyor, ben susacağım öyle mi?
Anne! Yeter! Hadi içeri git sen!
Keşke buraya geleceğini daha önceden bilseydim.
Benim için de gelmek zaten çok zor oldu. Bilseydin engel olmaya çalışırdın.
Neden geldin Mira?
Çünkü cezamı çekmek için başka gidebileceğim bir yer yok. Keşke ikimiz de cezamızı adalet önünde çekseydik. O zaman ben de bu vicdana mahkum kalmazdım. Ben sadece kardeşim üzülmesin diye oynanan bütün oyunlara göz yumdum. Yaman daha fazla fedakarlık yapmasın diye. Sen de öyle yaptığını dün kanıtladın zaten. Ama ikimiz de adaletin tam olarak yerini bulmadığını biliyoruz.
Mira ne yapıyorsun?
Tedavi masrafların için.
Bu parayı almam benim için çok önemli. Belki yeterli olmaz. Ama en azından bir işinizi görür.
Mira şu parayı çantana koyar mısın?
Yaman.
Eğer vicdanını rahatlatacaksa.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun lan sen?
Tazminatımı alıyorum. Her olayın bir bedeli var oğlum bu ailede. Daha önce ayrılmam için çok daha fazlasını ödediler bana, anlıyor musun? Ayak altında dolaşmayayım diye. Sonra tekrar bedavaya baştan çıkarıldım. Salağım ya ben. Salağım. Bedavaya aşık olmak da bedava. Ya ama bak bedeli bu işte, anlıyor musun? Tekmenin. Tazminatı da bu. Anladın mı şimdi? Karışma o yüzden. Adet bu.
Mira! Mira!
Lütfen bir şey söyleme, lütfen.
Ya sen niye benim aileme para veriyorsun? Niye Kenan'a para veriyorsun? Senin kimseye borcun yok.
Yaman, isterseniz o parayı atın, isterseniz yakın, umurumda değil ama geri almayacağım. Bitti, tamam mı? Bitti ya.
Mira.
Ya lütfen Yaman, olmaz artık, anlamıyor musun?